Bazen kalbin daralır. Kimse anlamaz ama Allah her fısıltını duyar. Bu video kalbine huzur olsun diye. Bir adam vardı. Çok yorulmuştu. Kalbi sıkılıyor, içi daralıyordu. Bir gece şöyle dua etti. Allah'ım, beni bana bırakma, kalbime huzur ver. O gece bir rüya gördü. Sonsuz bir ışığın içinden bir ses geldi. Ben kuluma şah damarından daha yakınım. Yeter ki bana yönel. Uyandığında içi hafiflemişti. Çünkü anladı ki huzur Allah'a yakınlıkta saklı. Senin için de kısa ama çok etkili bir dua var. Rabbim, kalbimi ferahlat. Gönlüme huzur, evime bereket, yoluma hayır yaz. Beni darlıklardan, gam ve kederden uzak eyle. Benim gücüm yetmez ama senin gücün her şeye yeter ya Rab. Unutma, kimse bilmez ama Allah bilir. Kalbin kırıldığında bile seni en iyi anlayan O'dur. Bu duayı sık sık oku ve kalbine huzurun nasıl dolduğunu gör. Amin.